Burada Gnar'ı yakalamışlar da. Güzel. Burada direkt tek attım. Burada direkt Jhin'e odaklanacağım. Güzel. Burada Jhin'i de kestim. Burada Zyra'yı da kesersek bizim için güzel olabilir. Çok güzel. Burada direkt zaten Zyra'ya da tek attık. Hemen Olaf'a da koştum. Çok güzel. Burada herkese tek attık. Çok güzel bir sekanstı bence. DMTrix kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yasan. Bugün Jungle'da Udyr oynuyoruz. Karşımızda Lee Sin var. Bugün daha böyle adi bir build'e gideceğim bu arada bu maçta. Bir süredir çok aksadı farkındayım videolar. Yani yaklaşık bir bir buçuk haftadır iki günde bir atmaya çalışıyordum. Hatta dün de atamadım falan. Çok aksadı videolar. Ve hani gerçekten şu projelerden dolayı olabildiğince hani size içerik üretmeye çalıştım. Şimdi ama proje işleri bitti. Yani en azından şu an çok daha rahatım. Bundan sonra eskisine döneceğiz. Hatta eskisinden de daha iyi olacağız. Bundan emin olabilirsiniz. Daha güzel içerikler yolda diyebilirim. Özellikle bu bir iki günde zaten bir sürü oyun oynayacağım. Bunları da zaten hızlı hızlı paylaşırım sizlerle diye düşünüyorum. Bu sürede bir yama gelmiş. Yamayı inceleme fırsatı da bulamadım çok falan. Bakalım hepsine, hepsine bakacağız yavaş yavaş diyelim. Karşımızda Lee Sin var. Lee Sin biraz sıkıntı yaratabiliyor. Özellikle oyunun başında malum bizden çok çok daha güçlü oluyor. Ama şöyle bir şey yaptım. A D oynamaya karar verdim. Çünkü rakip takım aşırı kırılgan. Öyle olduğu için olur da birilerine böyle ulaşabilirsek bir şekilde direkt tek atabiliriz diye düşündüm. Ki zaten amacımız da bu olacak diye söyleyeyim yani, bu şekilde yapacağız. Midimizde de yeni Viktor var. Viktor yenilenmiş. Valla bir süredir oyun girmiyorum. <laughs> Ama artık hani zaten sezon bitmesine çok bir zaman kalmadı. otuz gün falan kaldı. Artık bu hesabımı master atmayı planlıyorum. Aynı zamanda arkada farklı bir şeylerle de uğraşıyorum. Yakın bir zamanda zaten haber veririm bunu. Çok güzel içerikler yolda. Beni takip etmek isterseniz, buralarda da yeniyseniz, uzun süredir Udyr içerikleri çekiyorum. Udyr oynuyorum. Aynı zamanda bu konuda hani sizlerle güzel içerikler paylaşmaya çalışıyorum diyelim. Eğer buralarda yeniyseniz kanala abone olmayı unutmayın. Böylece bana çok destek olursunuz. Burada bota doğru koşuyorum. Güzel. Burada yakaladık. Harika. Yani yapacak çok bir şey yok. Fark etti çare. Çok güzel, burada bir skorla başladık. Hemen base atıyoruz. Hiç zaman kaybetmeye gerek yok. Burada ilk eşya deneysel hack zırhına gideceğim. Deneysel hack zırhına gitme sebebi zaten statları inanılmaz uyuyor. Udyr'a ya istediği her şeyi veriyor Udyr'ın. Burada hemen tapa doğru koşuyorum da biraz hayatta kalması lazım. Zannetmiyorum ama zor biraz. Güzel. Güzel bir flash bastı. Deneysel hack zırhını anlatıyordum. Statlar bir Udyr'ın isteyebileceği bütün statlara sahip. Aynı zamanda sizin pasifinizin ya ultinizin bekleme süresini azaltıyor deneysel hack zırhı ama Udyr'ın pasifi ultisi geçtiği için direkt pasifinizin bekleme süresini azaltıyor. Burada mid'e doğru koşuyorum. Güzel.
Harika. Burada bunu kestim. Harika. Burada bunu da kestik. Orada çıkarttığımız hasarın farkına varmışsınızdır zaten. Bildiğiniz tek attık. Akali'nin canı zaten bir de. Ona tek düz vuruş atmamız yetti ama orada Lisa'ya da çok fazla hasar çıkarttık. Ya A D Udyr'ın böyle bir gücü var gerçekten. Direkt tek atıp geçiyor herkese. Burada çok hızlı bir şekilde ejder alabileceğimi düşünüyorum. İkinci eşya ne gideceğime daha karar vermedim ama eğer oyundaki iyileri geçersek ki şu an yani bayağı oyunun ilerisindeyiz. Shojin'e gidebiliriz ikinci eşya. Bakalım onun duruma göre karar veririz diyelim. Güzel. Burada ejderi de aldık. Hemen kaçıyorum. Akali geliyor. Şöyle oyunun geneline baktığımız zaman şu an biraz sıkıntılı gibi hissediyorum. Burada hmm, yapacak çok bir şey yok. Adam güzel bir çarpı attı açıkçası. Bizim de çarpımız vardı ama biraz refleksler ölmüş diyelim ya. Gerçekten <laughs> orada o çarpı atardım normalde. Neyse, neyden bahsediyordum? Oyunun geneline baktığımız zaman biraz sıkıntı gibi gözüküyor topside. O yüzden topside'da çok uğra- uğramayı planlamıyorum. Yani Gnar biraz daha acı çekebilir, o konuda yapacak çok bir şeyim yok. Viktor da çok iyi durumda değil. Bakalım yani bu oyun biraz bize bakıyor. Zaten bir iki skor da çıkarttık. Bu oyunu dümdüz taşıyabilmem gerekiyor bence. Burada Yampri'yi almaya çalışacağım. Çünkü zaten grabları alamam. Güzel. Burada hemen buna çarp attık. Grabları vereceğim. Çünkü zaten Olaf burada ve Olaf hani benden çok daha güçlü şu anda. O yüzden yani orada çok savaşmak istemiyorum açıkçası. İsim benim ormanımda olabilir şu anda. Aynen. Güzel. Güzel bir çarp attık. Burada bunu da kestik. Harika oldu. Orada Lee Sin ya benle aşık atamayacağını... Aşık atmak mı? Çok bilmediğim terimleri kullanmasam <laughs> daha iyi olur. Orada Lee Sin benle savaşamayacağını diyeyim. Bilmesi gerekiyordu. Yani ben şu an ondan çok daha fazla vuruyorum. Zaten A P gidiyor olsaydım Lee Sin beni direkt döverdi. O öyle bir fight'ta A P'nin çok bir avantajı olmuyor. Ama mesela çok az bir A D'ye sahip olsak da şu anda Q yeteneğimiz bu A D'den çok güzel besleniyor. O yüzden burada rahat bir şekilde kestik. Bu tarz mesela Lee Sin'e karşı genelde A D kasmak daha iyi oluyor ki zaten dediğim gibi rakip takım çok kırılgan. Böyle kırılgan rakiplere karşı zaten çok iyi bir seçenek. Burada grabları da bedavadan biz almış olduk. Bizim için süper oldu. Eşyamız da bitti. Hemen base atıp eşyamı almak istiyorum. Hatta burada hemen bir base atalım. Eşyamızı alalım. Deneysel ek zırhı bitti. İkinci eşya Shojin'e gideceğim dediğim gibi. Bu deneysel ek zırhı artı Shojin kombosuyla hem pasifiniz çok hızlı geliyor, hem yetenekleriniz daha fazla vuruyor, hem de yeteneklerinizin kendisi de çok hızlı geliyor falan. Gerçekten süper bir build. Ben açıkçası A P build'i daha çok seviyorum. Hani tank build'i daha çok seviyorum Liandry'li build'i. Fakat şöyle bir durum var. Şu an hani bu çok daha güçlü. Ya bu A D Udyr biraz durumsal bir karakter. Yani A P Udyr'la çoğu maçta iş yaparsınız ortalama. Ama mesela bazı maçlar vardır ki resmen oyun oynayamazsınız. Mesela bu maçlar, bu maç onlardan biri. Burada ben rakibe hiçbir şekilde hasar veremem. Rakibe asla yetişemem falan. Ama mesela şu an birilerinin kafasına flash bastığım anda birilerini öldürebilirim.
Güzel, burada hemen flash'ı bastım. Ee, öldü mü? Çok güzel. Öldü en azından. Burada Lee Sin'i de keseceğiz. Hadi çok güzel. Orada Lee Sin'i de kestik. Ah be, Vel'Koz orada kesemedi. Olsun, gayet güzel. Burada Viktor güzel bir T P attı bence. Rakibi güzel kestik. Orada belki Jhin'in üzerine de flashlasam olabilirdi ama ya orada Zyra'ya direkt tek atarım dedim de hasarımız çok az ucundan yetmedi. Olsun yani, çok büyük problem değil. Burada ejder'e gireceğim tabii ki. Deneysel ilk zırhının güzel tarafı bu işte. Mesela şu an kırk saniye olması gerekiyor pasifimiz. Şimdi bakın pasifimiz otuz saniyeden başladı ve zaten bize saldırı hızı verdiği için de çok hızlı bir şekilde tekrar stackleyebiliyoruz. Burada sayı olarak bekleme süresi azalmıyor ama çalışıyor, yani haberiniz olsun. Mesela orada kırk saniyeden değil otuz saniyeden başlıyor. Yani bu da zaten çalıştığını gösteriyor. Çok güzel. Viktor orada kesti. Harika. Ya burada bizim takım da toparladı. Bizim doğru hamlelerimizle diyebilirim bence. Doğru hamlelerimizle doğru bir cümle olabilir. Burada şöyle bir görüş patlatacağım. Güzel. Burada bunu yakaladık. Güzel. Burada bir kere daha kestik. Burada direkt bir kule barikatı indirebiliriz. Bir kule indirebiliriz beraber diye düşünüyorum. Burada biraz ortak oluyoruz. Hani o pek iyi değil ama olabildiğince hızlı bir şekilde almak bizim için güzel olabilir. Okey, burada daha fazla devam etmeyeceğim ben. Biraz daha geri kaçacağım. Lee Sin atlarsa diye buradayım. Atladı. Güzel. Ah be. Orada W yeteneğim gelmedi. W yeteneğime bastım ama ya yapacak çok bir şeyim yoktu. Pasifim bir saniyeydi. Biraz sıkıntı oldu ama olsun. Orada en azından kestik. Burada dediğim gibi ikinci eşya Shojin'e gidiyorum. Güzel doğduk. Burada hemen tekrardan grablara geldim. Zaten Viktor da burada. Olaf'a biraz dikkatli olmamız lazım tabii. Hmm, orada biraz kötü bir çarp attık. Güzel. Orada direkt tek attım Olaf'a. Ya mesela Olaf'a karşı da çok iyi bir seçenek. Çünkü mesela A D Udyr'la hasarımız yetmiyor. Pardon, A P Udyr'la hasarımız yetmiyor. Bir de A P Udyr biraz daha işlevsel bir şampiyon olarak kalıyor. Yani böyle ne bileyim rakibi yavaşlatayım, ne bileyim rakibe bir stun basayım falan oluyor. Ama mesela A D Udyr'da direkt birilerine tek atabildiğimiz için Olaf'ın o ultisi hiçbir işine yaramamış oluyor temelde. Dediğim gibi yani resmen biçilmiş kaftan yani. Direkt böyle bir takıma karşı, böyle bir rakibe karşı kesinlikle A D oynamanız lazım. Bu da bence hangi durumlarda A D oynamak daha mantıklıya güzel bir cevap oldu. Güzel bir cevap diye düşünüyorum. Ürünleri zaten oyunun başına koymuşumdur. Farklı ürün girenler de var. Hatta şey girenleri bile gördüm. Ölümcül tempo girenleri bile gördüm. Fakat ya ben açıkçası şu an bunun güzel olduğunu düşünüyorum. Mesela rakipte çok fazla böyle ne bileyim hız olsaydı, çok böyle atılma kaçma mekanizmaları olsaydı vesaire, bu tarz şeyler olsaydı da sürat coşkusu girebilirdim. Burada Olaf'a bir tık dikkat etmem gerekiyor. Okey, yani çok bir sıkıntı olmayacak gibi gözüküyor bize. Güzel. Burada aldık bunu.
Burada Zyra biraz başımıza ağrıttı açıkçası. Üzerime atlarsa direkt kesebilirim. Bu tarz şeylerde direkt A tuşuna basıp böyle bir kere tıklayın. Üzerinize atlarsa direkt hani adam menzilinize girdiği anda zaten stun basmış olursunuz. Böyle çok Udyr'la ilgili değil, direkt League of Legends'la ilgili güzel bir trick bence. Hani böyle A yeteneğinizi A tuşuyla işte bu menzili gösterdiğiniz diyeyim. Bir yere tıkladığınız zaman veya mesela bir çalıya girerken de bir çalıya girerken de A tuşuna basarak girdiğiniz zaman orada eğer birisi varsa direkt olarak stun basmış oluyorsunuz veya işte direkt olarak düz vuruş atmış oluyorsunuz. Bu da e, tabii ki iyi bir durum yani. Güzel, burada çok fazla paramız var. Zaten hızlı geri dönüşümüz de var. Hemen şunu bitireceğim. Ondan sonra sıradaki eşya ayakkabımızı da bitirelim. Böylece haritada daha hızlı gezmiş oluyoruz. Bizim takım biraz öldü bu sürede. Biraz sıkıntı açıkçası. Yani bizim Gnar biraz fazla ölüyor. Bakalım, dediğim gibi oyun bir tık bana bakıyor. Ben de güzel bir şekilde taşıyacağımı düşünüyorum. Burada ejder çıkacak. Ejder'de görüş alsak bizim için fena olmaz açıkçası. Güzel, burada bunu kestim. Olabildiğince dikkatli olmak istiyorum. Okey, onu da kestik. Ya Akali niye o canlı üzerime atladı onu da bilmiyorum ama olsun. Güzel, burada ejderi de garantilemiş olduk. Orada Corki bir tık <laughs> garip bir W attı. Adamların işlerine bir W attı. Biraz o yüzden sıkıntı yaşadı ama olsun, yapacak çok bir şey yok. Burada çarpım yok ama. O yüzden dikkatli olmak istiyorum. Ya ben de savaşmak istersen savaşırız diyecektim de kesti. Yani yapacak çok bir şey yok. Beklediğimden fazla vurdu gerçekten. Belki biraz daha zırh ağırlıklı gidebiliriz bundan sonra. Mesela bir ölü adam güzel olabilir buraya. En azından biraz daha dayanıklılık verir bize. Bu sırada bu arada alameti kullanmıştım. O da mide kafa attı. O boşluktan yararlandık. Burada en azından kulenin canını bayağı bir azalttık diyelim. Güzel, burada hemen tapa geldim. Harika, burada direkt tek attık. Bizim için güzel oldu. Orada <laughs> arabayı da çaldık. Ya vergi diyelim, vergi diyelim. Burada dediğim gibi yani şu an rakibe herhangi bir şekilde üç düz vuruş atabilirsem rakibi öldürebilirim. Her zaman daha avantajlı çıkarız. Olay tamamen rakibe üç tane düz vuruş atabilmem gerekiyor. Bir de biraz daha kötü pozisyonda kalmamam gerekiyor. Orada ejder pozisyonunda çok kaçabileceğim bir yer yoktu. Olaf üzerimize konuştu falan. Üzer-, üzerinde de çok fazla hasar var onun. O yüzden biraz sıkıntı oldu ama olsun yani. Burada, burada görüşleri temizledik. Burada Zyra'yı yakaladık. Harika. Burada Zyra'yı kestim. Hemen bota doğru koşuyorum. Viktor'a bir dive atmaya çalışıyorlar. Daha dive atıyorlar. Güzel. Burada bunu kestik. Harika. Burada güzel oldu. Orada ya açıkçası çok savaşmak istemedim. Adam beni kesebilirdi. O yüzden biraz geri ka- çıktım ama Viktor da ölmüş oldu. Ona yapacak çok bir şeyim yok. Burada hemen hızlıca botu ittireceğim. Bottan yaralım. A D Udyr'ın bir güzel tarafı da bu. Yani böyle side lane'lerde çok hızlı bir şekilde kule açabiliyorsunuz. O Q yeteneğinizden gelen saldırı hızları sayesinde, hasarlar sayesinde diyelim. Çok hızlı açabiliyorsunuz da yani gerçekten kule açmayayım diye uğraştı ya. Ya gerçekten kule açmayayım diye uğraştı. Tatsız oldu biraz. Burada Biraz kaçmaya çalışacağım. Kaçabileceğimi düşünüyorum ama. Çok hızlıyım çünkü. Aynen öyle. Yani çok hızlıyım. <laughs> Yeteneğimizi fulllediğimiz için çok hızlı bir şekilde kaçtık oradan. Güzel oldu. En azından ölmedik. Hemen bir base atıyorum. Dediğim gibi burada ölü adamı daldığımız zaman çok daha hızlı olacağız. Güzel, burada bizimkiler Lee Sin'i kesmiş. Hızlı bir şekilde bence burada Nash alabiliriz. Hatta direkt başlıyorum. Bizimkiler bana zaten desteğe gelirler hızlı bir şekilde. Olaf biraz sıkıntı yaratıyor bizim takıma da. Viktor onu keser sanırım ultisi sayesinde, yok. Yani kesemedi ama olsun. Burada yapacak çok bir şey yok. Hemen base atacağım. Oraya yetişmemiz lazım. Hızlı bir şekilde gidip kuleyi tutmaya çalışacağım. Güzel, burada Olaf'ı yakaladık. Ya benimle savaşamaz, öyle bir şey <laughs> yok yani. Şu an ben gerçekten çok güçlüyüm. Böyle birebir kafa kafaya savaşlarda alırım. Ya tabii adamın canı düşüktü ya, adamın canı birdi ama olsun. on saniye içerisinde ejder çıkacak. Hemen ejderi de alacağım. Ruh demek zaten bu ejder bizim için. Gerçekten rakip Lee Sin'e hiçbir şekilde oyun oynatmadık. Fark etmişsinizdir. Ya A D'ye gittiğim zamanlarda böyle oluyor. Mesela normal bir build'le gitmeye çalıştığım zaman Lee Sin karşısına gerçekten hani o Liandry'li build Lee Sin'e karşı çok zayıf kalıyor. Ama bu şu anki build'imle gerçekten rakip takıma nefes aldırmadık diyebilirim. Burada ruhu da aldık hızlı bir şekilde. Hemen bota doğru koşacağım. Üzerimizde hala baron var. Baron varken bottaki kuleyi açmak istiyorum. Keza kolay bir şekilde açacağım zaten. Gördüğünüz gibi resmen tek attık. Ve burada Lee Sin buraya atlaması bile çok büyük troll. Yani tamam. Jhin'i keseriz biz de. Ee, bir tık ah be. Bir tık tatsız bir durum oldu orada. Bariyeri sayesinde kurtuldu adam. Yapacak çok bir şey yok. Biz de çok güzel bir flash basamadık orada. Biraz daha geriye atabilirdim bence flash'ı. Ya yapacak çok bir şey yok. <laughs> Yani adam bizi kule altına atınca biraz sıkıntı yaşadık diyebilirim. Şimdiki eşya hem biraz daha hasar hem de böyle bize bir tanklık, böyle bir kalkan falan versin diye kararmaya gideceğim bu arada. Bizimkiler burada güzel bir savaş kazanmış. Harika. Kararmaya gideceğim dediğim gibi. Hızlı bir şekilde kararma alacağım. Çünkü ya kararma açıkçası yakışıyor Udyr'a. Göreceksiniz. Hani o verdiği kalkan sayesinde biraz daha hayatta kalma becerileri sağlıyor bize. Burada hemen Olaf'a koşuyorum tabii. Adam açmasın bir yerlere. Bu arada mesela Olaf'tan bile yüksek seviyeyim. on altı leveliz. Adam on beş. Burada yetiştik. Harika. Ne kadar hasar verdiğimi zaten görüyorsunuz tabi. Yani Viktor'dan da yardım aldım. Vel'Koz'dan da yardım aldım ama yani adamı aslında tek başıma da kesebilirdim. Gerçekten oyunun bu kadar ilerisinde, bu kadar iyi durumda olan bir Olaf'a karşı bile böyle yapabiliyorsa bu şampiyon güçlüdür. Yani buna başka bir şey söyleyemem. Artık yavaş yavaş oyunun sonuna gelelim. Yani şu an zaten çok güçlüyüz. Oyunu zaten kolay bir şekilde bitirebiliriz. Bu için uğraşacağım. Biraz daha oyunu bitirmeye çalışacağım diyelim. Burada Akali varmış.
Güzel. Burada hemen yetişeceğim. Ya benden kaçamaz. Harika. Yani fark etmedim bile. Midi seyrediyordum. Bir anda Akali benimle savaşmaya başladı. Onu da kestik <laughs> yani. Güzel bir sekans oldu diyelim. Hemen hızlıca burayı ittireceğim. En azından burada da ekstra bir baskı olur. Bizimki de burayı ittiriyor zaten. Güzel. Burada biraz geri kaçacağız. Olaf savaşmak isterse savaşabilirim onunla da. Kule altında savaşmak istemiyorum. Şu an bir üç bir yapıyoruz. Sağlıklı bir bir üç bir. Bizim daha çok isteyeceğimiz bir şey diyebilirim. Burada otuz saniye baron çıkacak. Baronun etrafında oynamamız gerekiyor. Hemen baron tarafına gidiyorum. Orada en azından bir iki görüş alalım. Burada bunları yakalamışlar da. Güzel. Burada direkt tek attım. Burada direkt Jhin'e odaklanacağım. Güzel. Burada Jhin'i de kestim. Burada Zyra'yı da kesersek bizim için güzel olabilir. Çok güzel. Burada direkt zaten Zyra'ya da tek attık. Hemen Olaf'a da koştum. Çok güzel. Burada herkese tek attık. Çok güzel bir sekanstı bence. Bu da zaten oyunun sonu demek bizim için. Resmen oyunu tek başımıza taşıdık desek çok da yalan olmaz bence. Yani gerçekten oyunun her yerindeydik. Rakip takıma şans bile vermedik falan. Güzel oldu bizim için. Burada zaten hızlı bir şekilde oyunu bitireceğim. Güzel. Burada oyunun sonuna da geliyoruz. Gelin bir de hasar tablosuna bakalım beraber. Güzel. Diamond iki otuz beş puana yükselmişiz. yirmi bir puan vermiş. Aynı zamanda hasar tablosuna geldiğimiz zaman on altı üç sekizlik harika bir K D A ile oynamışız. yirmi altı K hasar vermişiz. Bu yazı stili Times Roman mı olmuş? Yazı stili değiştirmişler. Herhalde Riot bir şeyler deniyor. Bunu kendimiz değiştirebiliyor muyuz? Biraz garip geldi. Şu an bir yazı stili biraz garip geldi. Neyse. Baktığımız zaman yirmi altı K hasar vermişiz. Zaten bizim takım çok dengeli bir hasar tablosuna sahip. Herkes yirmi beş yirmi altı arasında vurmuş. Güzel bir maçtı. Çok eğlenceli bir maçtı. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Buralarda yeniyseniz büyümeye çalışan bir kanalız. Güzel içerikler üretmeye çalışan, güzel bir kitle oluşturmaya çalışan bir kanalız. Eğer siz de içeriklerimi beğeniyorsanız kanala abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.